Mazlumların sesi oldu mahkeme salonlarında, Uğruna adandığı hakikatle parladı yüreği. Sarsılmaz inancı ve iradesiyle tarih yazdı, Tutsak edilse de hak bildiği yolda dimdik durdu. Ahiret yurdunda ona şehitlik mertebesini nasip et. Feryadını göklerde yankılandır, Ya Rab adaletinle onu mükafatlandır. Başarıyla taçlanmış bir komutanlık sergiledi, Askerlerinin sevgisini kazanan bir liderdi. Ruhunu rahmetinle kuşat, huzur içinde uyusun. İşkenceye rağmen eğilmedi, zulmü aşkla yendi. Şerefli duruşu hakka teslimiyetin örneğiydi. Aziz şehidimize cennet bahçelerinde bir yer ver, Varlığıyla gönüllerde iz bıraktı. Adını daim yaşat, imanın ışığıyla yol gösteren bir kahramandı. Affınla muamele et, makamını âli eyle. Leyleğin hicreti gibi sabırla sınandı. Ahirette yüzü ak, sevdiklerine kavuşsun. Nur içinde yatması için dualarımız ona. Mazlumların sesi oldu mahkeme salonlarında, Uğruna adandığı hakikatle parladı yüreği. Sarsılmaz inancı ve iradesiyle tarih yazdı, Tutsak edilse de hak bildiği yolda dimdik durdu. Ahiret yurdunda ona şehitlik mertebesini nasip et. Feryadını göklerde yankılandır, Ya Rab adaletinle onu mükafatlandır. Başarıyla taçlanmış bir komutanlık sergiledi, Askerlerinin sevgisini kazanan bir liderdi. Ruhunu rahmetinle kuşat, huzur içinde uyusun. İşkenceye rağmen eğilmedi, zulmü aşkla yendi. Şerefli duruşu hakka teslimiyetin örneğiydi. Aziz şehidimize cennet bahçelerinde bir yer ver, Varlığıyla gönüllerde iz bıraktı. Adını daim yaşat, imanın ışığıyla yol gösteren bir kahramandı. Affınla muamele et, Makamını âli eyle. Leyleğin hicreti gibi sabırla sınandı. Ahirette yüzü ak, sevdiklerine kavuşsun. Nur içinde yatması için dualarımız onu. Başarıyla taçlanmış bir komutanlık sergiledi. Askerlerinin sevgisini kazanan bir liderdi. Ruhunu rahmetinle kuşat, huzur içinde uyusun. İşkenceye rağmen eğilmedi, zulmü aşkla yendi.